Ve bu plastikler ne yazık ki bu sulara karışıyor. Bu sular da tarım arazilerine gidiyor ve tarım arazilerini bu plastikle buluşturuyoruz. Hem suyu kirletiyoruz hem de toprakları kirletiyoruz. Bu gördüğünüz hayvanların, özellikle keçilerin en çok sevdiği ürün, materyal. Bunu yiyorlar ve keçilerin bağırsak sistemleri tıkanıyor. Tıkandığından dolayı geviş getiremiyorlar. Geviş getiremediğinden dolayı yetişemiyorlar, büyüyemiyorlar ve bir süre sonra da ölüyorlar. Hemen gideyim. Bu plastikler on üç Eylül'de Ani Ören yerinden başlayan plastik terörle mücadele kampanyamız, yürüyüşü. Bugün Erzincan'dayız. Tüm dünyada çığ gibi devam eden plastik kullanımı, özellikle tek kullanımlık plastiklerle mücadele çok zorlaşıyor. E, toplumdaki plastik kullanımı yoğun bir şekilde hızlı devam ediyor. bir Ekim itibariyle İngiltere bıçak, tabak, e, kaşık gibi plastikleri kendi ülkesinde artık yasaklamaya başlıyor. Umarım ilerleyen günlerde bu tüm dünyada bir çığ gibi yayılır ve dünyada plastik kullanımını toplum sağlığı için, canlı sağlığı için, doğa sağlığı için azaltırız. Yollarda biz bugüne kadar e, yaklaşık olarak kırk iki kırk üç kamyona yakın sadece sağ şeritten plastik gördük. Metreye dört ile altı arası da plastik şişe düşüyor. Bu korkunç tabloyu hep birlikte azaltmamız lazım. Bu devletimizin, belediyelerimizin sorumluluğu değil, toplumsal sorumluluğumuz. Toplum olarak kalitemizi artırarak çevremizi kirletmemiz gerekiyor.